Selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Spike'ı açmaya çalışıyorum, bölüm iki. Brawl Okey'ini oynayacağız. Bu arada ölümsüz ölmez e, Kurtoğlu ailesinin ailesinin kanalının sahibi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çevrim içi ama şu an yan yana gelemeyiz. Ee, çünkü bir şey ya işte boş verin neyse. Tabi teyplerimizi de açtık. Burada birinci bölümde açmıştık. Burada bir şey yok yine. Burada da bir şey yok. Alçak şaşırırım, alabiliyorum aslında. Alsam mı almasam mı? Bir tane teyp alayım arkadaşlar. Altı yazdı, güzel. İki, çekişli zıplama gücü. İki de parladı. Yakışıklı Colt. Kel olsun. Adam kelam. Neyse. Ee, bu arada arkadaşlar böyle şeyler gelmiş dükkana da, haberiniz olsun. Belki bilmiyorsunuzdur diye. Aslında şunu Gladiator Colette'i alabilirdim ama canım istemiyor. Colette kullanıyor mu sanki anasını satayım. Neyse arkadaşlar, bu dükkana da baktık. Bir şeyler de açtık. Bu maç, bu video üç maçlık bir video olacak arkadaşlar. Bu arada kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lütfen. Acaba şu Carl'ın kostümü nasıl alınıyor? Onu bana söyle. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Gerçekten kostümü hayvan kadar büyüklükte var. Karşıda da bu arada Surge var. Değişik geldi. İnternet çekmiyor. O yüzden gol yedik arkadaşlar. Bize sövü sövüyorlardır şimdi ana avrat. Onların keşke sesini duyabilsem. Biz onlara ana avrat söverdik oğlum. Hayırdır lan? Moda girdim birazcık, pardon arkadaşlar. Bazen ben Kurtlar Vadisi animasyonları izlediğim için böyle olabiliyorum. Arkadaşlar böyle maça affedersiniz ya.
Oo, buz kralı. Buz kralı derken Baz kralı. Adam Baz kralı ismini koymuş, Baz'ı seçmiyor anasını satayım. Neyse arkadaşlar, ilerliyoruz. Adama pas vermek için havalı pas verdi arkadaş. Dilim dönmüyor, ne diyorum ben? Neyse, sürekli konuşuyorum. Bir yandan da stresliyim arkadaşlar. Adamlar öyle bir şut çekiyor ki interneti internetimi arkadaşlar affedersin. Ya adamlar nasıl yapıyor, başarıyor bunu ya? Biz bir bok beceremiyoruz daha arkadaşlar. Oha, o nasıl oldu? Oğlum adamlar şut çekti, kaleden sekti. Kalenin içine girdi hatta ama. Neyse. Vardan bakarız birazdan ya. Drozar direkt. Drozar direkt. Birazcık da futbolu sevdiğim için Drozar direkt diyebiliyorum. O maçı bilenler bilir arkadaşlar. Drozar'ın direkt olduğu gol. Drozar direkt. Hakem güzel ya. Hadi bas kralı, hadi basın. Hadi lan. Hadi lan. Lan. Kaybettik lan. Adamlar dalga geçiyor arkadaşlar ya. Neyse olsun. Herhalde iki maç yaptık. Şuradan da şeylerimizi alalım. Evet, gördüğünüz gibi bir daha maça gireceğim. Sonra videoyu kapatacağım tabii ki. Bu arada uzun süredir video atmadığım için özür dilerim. <laughs> Ee, belki kaç haftalardır falan. Okullar açıldı. Sınavlarınız nasıl gidiyor onu da söyleyebilirsiniz isterseniz. Sınav olmaz da okul nasıl geçiyor onu söyleyin. Kötü mü geçiyor, iyi mi geçiyor, ona göre cevap veririm zaten ben. Kötü bir şey olduysa kötü bir, onu da söyleyebilirsiniz. İstersen e, moral verebilirim arkadaşlar. Yani yaşadığınız kötü olayları da bana söyleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Bu arada şöyle bir seri düşünüyorum arkadaşlar. Üzüntülü Anılar serisi. Bunda yüzüme maske gibi bir şey giymek zorundayım ki yorum atabilirsiniz. Yorum atabilseniz. O yüzden yüz, yüzümü bir şeyle kapatmaya çalışacağım.
Haberiniz olsun. Atlıyorum, zıplıyorum. Neyse, yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. A F K niye kalıyorsun? Ateş etsene. Neyse arkadaşlar. Umut kaybetmeyelim. Belki geri dönebiliriz. Tamer'in videosundaki gibi. Evet. Hayır ama orada şut çekmeliydim bebeğim. Anlık Amerikan oldum arkadaşlar. Her rolü alıyorum ya. Surge'ün yürüyüşü de yürüyüş he. Savaşa gidiyor sanki ama. Bu arada arkadaşlar benimle okulda birazcık dalga geçiyorlar. İşte soyadım sarı çiçek olduğu için seni kırmızı çiçek yaparım falan diyorlar. Ee, buna üzülüyorum ama cevap veremiyorum. Öğretmene de söylesem bile öğretmen de zaten e, kızıyor ama bir şey yine yapmaya devam ediyorlar onlar. Bu arada benim gibi başınızdan üzücü bir olay geçtiyse siz de söyleyebilirsiniz. Yine kaybettik. Olsun, bir maç daha. Son maç demiştim ama ne olsun. Bir maça daha girelim ve sonra videoyu sonlandıralım. Brawl Hockey çok güzel bir moddur. Bu arada siz de sizin Brawl Stars'ta en sevdiğiniz mod ne onu da söyleyebilirsiniz. Ya da en sevmediğiniz modu. Benim en sevmediğim mod elmas kapmaca. Orada bir Drozar direkt oldu arkadaşlar. Kaleci Buffon, Buffon olduk olmuştuk bir kere de. Her rolü üstleniyoruz arkadaşlar. Neyse bizim arkadaş gol attı herhalde. Aynen atmış. Rakiplerimizi sinir ettik ama onlar da geri dönebilir, onu da söyleyelim değil mi? Drozar direkt. <laughs> Adamlar artık sinir oldu arkadaşlar bize. Drozar direkt. Drozar direkt. Ad Oğlum adamın şeyi askerleri ölmüyor bir türlü mister P'nin. Neyse yine gol attık. Çevirme şansları hala var ama. İyi, ama iyi bir oyuncu yoksalar ha. Neyse evet. Demiştim size bizim maçlar hep böyle oluyor. Anasını satayım. Get the fuck out. Tövbe tövbe.
Of arkadaşlar. Buffon oldum. Çeviriyorlardı. Oğlum ben o topu attım ama ya. İnternetime yap yapayım ha. Ya. Evet, maçı kazandık arkadaşlar. Ee, videoyu burada sonlandıralım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.